Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber dünyanın en eski 10 dinini öğreneceğiz. Haydi videoya geçelim. 10. İslam, milattan sonra 570. İslam, İslamiyet veya Müslümanlık, tek tanrı inancına dayalı en yaygın İbrahimi dinlerden biridir. İslam, Peygamber Muhammed aracılığıyla 7. yüzyılda ortaya çıkmış ve yayılmıştır. İslam'a inanan kişilere iman etmiş, inanan anlamında mümin veya Allah'a teslimiyet gösteren anlamında Müslüman denir. 9. Taoizm, milattan sonra 142. Taoizm bugün Çin'e ait topraklarda ortaya çıkmıştır ve temeli Lao Tzu'nun eseri Dao De Jing'e dayanır. Pinyin yazılış kılavuzuna göre doğru yazılış Dao'dur. Çince'de yol, yürümek, konuşmak, yön, yöntem, akış ve benzeri anlamlara işaret eder. Dao öğretisinin kurucu temsilcileri Laozi ve Zhuangzi'dir. 8. Hristiyanlık, milattan sonra 1. Hristiyanlık Orta Doğu kökenli, tek tanrılı, İsa'nın Yeni Ahit'teki öğretilerine dayanan İbrahimi din. İsa'nın adına atfen İsevilik, memleketine atfen Nasranilik de denir. Bu inanca sahip kişilere Hristiyan denir. 7. Şinto, milattan önce 300. Şinto veya Şintoizm Japonya'nın yerli, Japonların milli dini. Eskiden Japonya'nın resmi diniydi. Sadece Japonya'da ibadetlere katılan 119 milyon kişi vardır. Dünyanın en eski dinlerinden olan Şinto bir tür animizmdir. 6. Jainizm, milattan önce 327. Jainizm, Cainizm veya Cainizm, geleneksel anlamda Jain Dharma olarak bilinen Güney Asya kökenli din ve felsefe. Bugün modern Hindistan'da azınlık olmakla beraber ABD, Batı Avrupa ve Afrika'da büyüyen topluluklar halinde varlığını sürdürmektedir. 5. Konfüçyüsçülük. Konfüçyüsçülük, düz olarak eğitimcilerin okulu, Konfüçyüs'ün öğretileri. Eski bir Çin ahlakı ve Çin felsefesi sistemi olup başlangıçta bilinen bilgin Konfüçyüs'ün öğretilerinden yola çıkarak gelişmiştir. Ağırlığı insan ahlaklı ve iyi amellerdendir. 4. Budizm. Budizm, bugün dünya üzerinde yaklaşık 500 milyonu aşkın inananı bulunan bir dindir. İlk önce Hindistan'da ortaya çıkmış, daha sonra zaman içinde Güneydoğu ve Doğu Asya'da yayılmıştır. 3. Zerdüştlük, milattan önce 600. Zerdüştçülük, Zerdüştilik ya da Mecusilik. Günümüzden 3500 yıl önce Zerdüşt tarafından İran'da kurulan, yaklaşık milattan önce 6. yüzyıldan milattan sonra 7. yüzyıla kadar 3 büyük Pers İmparatorluğu'nun dini olan, içerisinde dualist ve eskatolojik inanışın ilk örneklerini barındıran dünyanın en eski tek tanrıcı vahiy dini.
2. Yahudilik Milattan önce 609. Yahudilik, Müslümanların söylemiyle Musevilik veya Batılıların söylemiyle Yahudizm. Yahudi milletinin kolektif inancı, kültürel, yasal geleneğini ve medeniyetini içeren etnik bir dindir. Yahudilik, dindar Yahudiler tarafından Tanrı Yehova'nın İsrail'in çocukları ile kurduğu sözleşmenin ifadesi olarak kabul edilir. 1. Hinduizm Milattan önce 2300. Hinduizm çok kapsamlı inanç ve yaşam felsefesinin toplamıdır. Özellikle Hindistan, Nepal ve Bangladeş'te yaygındır. Günümüzde yaklaşık 900 milyon izleyeni ile Hristiyanlık ve İslam'dan sonra 3. sırada yer alır. Neredeyse tamamı Hindistan ve çevresindedirler. Arkadaşlar, bu benim YouTube'daki 4. videom olacak. Videoyu beğendiyseniz like atabilir, yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Birinci videom olan La Casa de Papel karakterleri aslında nereli? İkinci videom olan Survivor 2020 yarışmacılarının YouTube kanalları. Üçüncü videom olan Breaking Bad dizisi hakkında bilinmeyenler. Videolarımı izlemek içinse kanalıma bakabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.